Açmıyor baban. Oğlum bak ne hale geldiniz, hastaneye falan gitmek lazım. Neden inat ediyorsun?
Anne Allah'ını seversen panik yapma, babamı ara. Ulaşmamız lazım.
Ya arıyorum açmıyor ya. Hiç yapmaz böyle bir şey. Açar benim telefonumu. Normal değil.
Az önce ben de aradım, açmadı Ziya Baba ya.
Tan, bu Ferhanlar babana da bir şey yapmış olmasın sakın.
Ne demek babana da bir şey? Ya bize bir şey mi yaptılar yani? Hayret bir şey. Oğlum söylesene lan onların halini. Onlar delik deşik oldu. Şu an hepsi hastaneye kaldırdı. Haberin var mı senin? Hayret bir şey ya.
Ha, baban mı?
Yok. Buyurun Esat Bey. Nasıl? Peki siz? Alo.
Ne oluyor?
Onu... Babamı gözaltına almışlar.
Ne?
Ne? Evet gözaltına almışlar işte, ne bileyim ben.
Yok.
Hayır.
Yok.
Lan biz nasıl bir tufaya düştük, kafayı yiyeceğim. Anne sen nereye gidiyorsun? Zaten adamı serbest bırakacaklar. Haber vermek için aradılar.
Nerede bizim buradaki şeyde mi, emniyette?
Emniyette ama sen niye gidiyorsun?
Tamam tamam bak hiçbir yere gitmiyorsun buradan Kenan. Kenan beni bırakır.
Nereye gidiyorsun?
Kaybolmayın buradan.
Bana bak, bırakma annemi ha.
Kenan gel.
Ferhan abi. Abi bırak. Bir dakika yeterli edelim abi.
Tan'ı gördünüz mü?
Abi onlar otele şey etti galiba.
Otele mi?
Gel.
Hayırdır nereye? Ne oluyor?
Lan! Lan! Neredesin?
Ne oldu şimdi? Ha? Sen var ya, yaptığının bedelini her gün öde diye o kadar çok uğraştım ki. Ama belli ki ödemek istemiyorsun. Geldin yolun sonuna.
Ferhan! Ferhan yapma.
Müjde çık.
Lütfen indirir misin o silahı?
Müjde dışarı çık.
Ferhan.
Dışarı çık Müjde. Abla.
Lütfen. Lütfen indir.
Bir şey yok.
Polis! Kimse kıpırdamasın. Herkes olduğu yerde kalsın.
Memur Bey, bu adam beni gasp etti. Mekanımı bastı.
Sen Tan Aksu musun?
Evet.
Al bunu, al bunu, al.
Beni niye alıyor? Bu adam benim mekanımı bastı diyorum. Memur Bey, adam mekanımı bastı diyorum lan.
Erdal Kaya.
Ya silah var bunun. Mekanımı bastı.
Al bunu da.
Neden? Nereye götürüyorsunuz?
Neden? Abi beni niye alıyorsun?
Erdal.
Hadi kardeşim devam, devam.
Allah Allah.
Yürüyün, yürüyün. Yürüyün.
Erdal'ı nereye götürüyorsunuz?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.